Bir son dakika haberiyle daha karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığı huzur ve güven ortamını bozmak için Fırat Kalkanı bölgesine taciz ateşi açan ve sızma girişiminde bulunan 3 PKK'lı teröristi kahraman komandolarımız tarafından etkisiz hale getirildi. Bölgede huzur ve güven ortamını bozulmasına izin vermeyeceğiz dedi. Yunan Cumhurbaşkanı'ndan yeni provokasyon. Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran Yunanistan'ın Cumhurbaşkanı Katerina, Kıbrıs Rum yönetimini ziyareti öncesi yine Türkiye'yi hedef aldı. Türkiye'yi adada işgalci gösteren Yunan Cumhurbaşkanı, Türkiye ile diplomasi yolunu izliyoruz ifadesini kullanarak yalanlarına bir yenisini daha ekledi. Fransa ve Yunanistan'dan Türkiye'ye yönelik yeni tehditler peş peşe sıralanırken, Güney Kıbrıs'ı ziyaret etmeye hazırlanan Yunan Cumhurbaşkanı yine çizgiyi aştı. Türkiye'yi KKTC'de işgalci ilan eden Cumhurbaşkanı, Türkiye buna son vermeli, kapsamlı çözüm böyle sağlanır dedi. Her fırsatta Türkiye'yi hedef alan Yunanistan Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin tavrı Avrupa Birliği üyesi devletlerin egemenliklerine ve egemenlik haklarına yönelmekle kalmayıp bölgedeki barış ve güvenliği de tehdit ediyor ifadelerine yer verdi. Yunanistan'ın tahriklerini hiçe sayan Yunan Cumhurbaşkanı, Türkiye ile diplomasi yolunu izliyoruz ve iyi komşuluk ilişkilerine mutlaka saygı duyuyoruz. Ancak Türkiye'nin herhangi bir meydan okumasını göğüslemeye ve cevap vermeye her an hazırız açıklamasında bulundu. Güney Kıbrıs'a 3 günlük ziyarette bulunmak üzere yarın Güney Kıbrıs'a gidecek olan Yunan Cumhurbaşkanı Rum Haber Ajansı'na konuştu. Yunan Cumhurbaşkanı açıklamalarını şu sözlerle sürdürdü. Adadaki Türk işgaline son verilmesi ve Kıbrıs sorununun herkes için bağlayıcı ve mümkün olan tek zeminde Birleşmiş Milletler'in ilgili kararları ve Avrupa müktesebatının Kıbrıs Cumhuriyeti hükümdarlığının tamamının uygulanmasını zemininde kapsamlı çözüm bulunması maksadıyla müzakerelerin Birleşmiş Milletler çerçevesinde yeniden başlamasını başarmak için Kıbrıs siyasi liderliği ile sürekli işbirliği içerisindeyiz. Güney Kıbrıs'ta Rum lider Nikos ile de bir araya gelecek olan Yunan Cumhurbaşkanı, Kıbrıs Türklerine yaptığı katliamlarla öne çıkan EOKA'cıların mezarlarını da ziyaret edeceği bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki asker sayısını arttırıyor. ABD Suriye'de Rusya ile yaşanan gerilimin artması üzerine bölgeye daha fazla asker gönderdi. Yetkililer 6 zırhlı aracın yanı sıra 100 askerin de ülkenin kuzeydoğusuna gönderildiğini açıkladı. Son dönemde bölgede devreye gezen Rus ve ABD askerleri arasında daha fazla gerilim yaşanmaya başlamıştı. ABD Merkez Komutanlığı Sözcüsü Yüzbaşı Bill Urban, Kuveyt'ten gönderilen askerleri araçların yanı sıra kısa süre içinde bölgeye bir radar yerleştirileceğini ve ABD ordusunun devriyelerine savaş uçaklarının eşlik etme sıklığını arttıracaklarını söyledi. Urban, ABD Suriye'de herhangi bir ulusla savaşmak istemez fakat gerektiği takdirde koalisyon güçlerini savunur dedi. NBC News'e konuşan yetkililer bu adımı ABD'nin Suriye Demokratik Güçleri ile birlikte kontrol ettiği bir güvenlik bölgesine girmemesi için attıklarını söyledi. ABD ve Rusya yıllardır Suriye'de karşı karşıya geliyor. Fakat son haftalarda iki ülkenin askerler arasında gerilim artmış. Ağustos sonunda iki askeri aracın çarpışması sonucu 7 ABD askeri yaralanmıştı. Çarpışmanın ardından iki ülke birbirini suçlamıştı.
ABD Rusya'nın girmeme sözü verdiği bir bölgeye girdiğini, Rusya ise o bölgeye gireceklerini önceden Amerika'ya söylediklerini açıklamıştı. ABD Başkanı Donald Trump'ın bölgedeki asker sayısını azaltma kararı sonrasında geride 500 civarında asker kalmıştı. Türkiye ile Yunanistan arasında Doğu Akdeniz'de tansiyonu düşürmek için siyasi danışmanların yanı sıra NATO'da askeri yetkililer arasında teknik düzeyde görüşmeler hız kazanırken Türk Deniz Kuvvetleri unsurlarının söz konusu bölgede düzenli faaliyetlerde devam ediyor. Bakım ve ikmal çalışmaları için bir süreliğine Doğu Akdeniz'deki çalışmalarına ara veren Oruç Reis'e görev yaptığı sırada koruma kalkanı sağlayan fırkateynlerden olan TCG Gediz'in Doğu Akdeniz'de harekata hazırlık faaliyetinde bulunduğu bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından yaptığı açıklamaya göre TCG Gediz fırkateyni önceki gün harekata hazırlık faaliyeti kapsamında su üstü ve hava savunma atışları eğitimi yaptı. Eğitimde top atışlarıyla birlikte hava savunma radarlarıyla da olsa olası hedeflere karşı kilitleme görevleri yapıldığı öğrenildi. Cübbeli Ahmet Hoca'nın 2000 Selefi Dernek silahlandı sözlerinden sonra İçişleri Bakanlığı'ndan açıklama geldi. İçişleri Bakanı Yardımcısı Ersoy, Cübbeli Ahmet Hoca'nın 2000 Selefi Dernek silahlandı iddialarından sonra açıklama yaptı. Bakanlık tarafından tahkikat başlatıldığını kaydeden Ersoy, mesele aynı hassasiyetle takip edilmeye devam edilecek, İdari ve adli süreçler işletilecektir ifadelerini kullandı. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, 2000 Selefi Derneği'nin silahlandığını öne sürmüş. İç savaşa hazırlanıyorlar. Özellikle Batman, Adıyaman taraflarında çok Selefi akım var. Bu silahlanmayı durdurun. Yarın bu işin önünü alamayız demişti. Ünlü bazılarının şeyh olduğunu söyleyerek cihat ilan edeceğini, bir başkasının kendini Mehdi ilan edeceğini belirterek birbirini öldürür bu Müslüman millet. Asker bunları vurmak zorunda kalacak. Mutlaka kontrol edilmesi lazım ifadelerini kullanmıştı. İçişleri Bakanı Yardımcısı Mehmet Ersoy iddialar sonrası açıklama yaptı. Bugüne kadar Selefi derneklerle ilgili gerçekleşen denetimlerde birçoğunun kapatıldığını ve ceza uygulandığını hatırlatan Ersoy şu ifadeleri kullandı. Bir kısım derneklerin silahlandığı iddiası ya da ihtimaline karşı da kayıtsız kalmamız mümkün değildir. Paylaşılan ilk demeçten sonra da derhal Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü denetçileri, terör ve istihbarat birimlerimiz tekrar tahkikata başlamıştır. Mesele aynı hassasiyette takip edilmeye devam edilecek, idari ve adli süreçler işletilecektir dedi. Yunanistan'dan son dakika Türkiye açıklaması. Yunanistan hükümet sözcüsü Türkiye ile deniz yetki alanları konusunda görüşmelere devam etmeye yakın olduklarını açıkladı. Hükümet sözcüsü bugün düzenlediği basın toplantısında Doğu Akdeniz'de Atina ile Ankara arasında artan gerilime dair açıklamalarda bulundu. Petsas, Yunanistan'ın Türkiye ile deniz yetki alanları konusundaki müzakerelerini sürdürmeye yakın olduğunu söyledi. Yunan sözcü, istikşafi görüşmeleri devam ettirmek üzereyiz. Ancak bu duruma ne kadar yakın olduğumuz her iki tarafın, yani Yunanistan ve Türkiye'nin tutumuna bağlı. Şu anki duygu iyi ifadelerini kullandı. Türkiye Oruç Reis sismik araştırma gemisini bakım ve onarımı için Antalya açıklarına çekmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Oruç Reis'in bakım sürecinin diyalog ve diplomasiye katkı sağlayabileceğini belirterek geminin bakımları bittikten sonra tekrar araştırma sahasına geri döneceğini söylemişti. İki ülke arasında deniz alanlarının sınırlarının belirlenmesi konusunda daha önceki görüşmeler 2016 yılında sona ermişti.
Yunan basını da istikşafi görüşmelerin bu hafta içerisinde başlayabileceğine ilişkin haberler yayımlamıştı. Tüm dünyaya aylardır kabusu yaşatan koronavirüs salgınından kötü haberler gelmeye devam ediyor. Dünya çapında rekor vaka artışı açıklayan Dünya Sağlık Örgütü önümüzdeki aylar için korkutan açıklamalar yaparken virüsü ortadan kaldırması umulan Covid-19 aşısı ile ilgili haberler de bir kez daha umutları azalttı. Dünya koronavirüs salgınına adeta diz çökmüş durumda. Gelen son habere göre Dünya Sağlık Örgütü günlük vaka artışında dünyada rekor kırdığını açıkladı. Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya yayılan Covid-19 salgınında vaka sayısı dünya genelinde 29 milyonu buldu. Salgında 928.287 kişi hayatını kaybetti. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Hans, Dünya Sağlık Örgütü'nün Ekim ve Kasım aylarında Avrupa'da günlük koronavirüs ölümlerinde artış görmeyi beklediğini açıklayarak dünyayı bir kez daha uyardı. İnsanlık koronavirüs salgınından kurtulmak için Covid-19'u yenecek bir aşı geliştirmesini dört gözle beklerken devam eden aşı çalışmaları ile ilgili iki korkutan haber daha geldi. Koronavirüs aşısının dünya üzerinde tüm insanlara ulaşmasının 2024 yılına kadar sürebileceğini iddia etti. İlaç şirketlerinin üretim kapasitelerini arttırmadığını, bunun da koronavirüs aşısı üretildiğinde tüm dünyadaki insanların hepsine aşı ulaştırılmasını 3-4 yıl kadar geciktireceğini söyledi. Covid-19 aşısının kızamık gibi hastalıklarda olduğu gibi iki doz olarak uygulanması durumunda dünyanın 15 milyar doz aşıya ihtiyacı olduğunu, ancak şu an hiçbir şirketin buna hazırlıklı olmadığını söyledi.
Bildirim zilini açıp, kanala abone olup, paylaştığımız son dakika haberlerimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Türkiye gelişmeleri ve son dakika haberleri.